Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere yine güzel bir işlem anlatacağım. Bu işlem iş yerinde bereketini arttırmak için yapılan bir işlemdir. Şimdi bu hazırladığımız kağıdın üzerine senin iş yerin olduğu için çizgi koyduğum yerlere adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsun. Daha sonra bu kağıdı iş yerinde güzel bir yerde saklıyorsun. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını çıkartman yeterlidir kardeşim. İlerleyen zamanlarda çok güzel sonuçlar aldığını göreceksindir. Ve arkadaşlar ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan gelen herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyoruz. Ve tek şartımız bizi Instagram'da takip etmeniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere sevmediğiniz birini sizden uzaklaştırmayı anlatan bir işlemi anlatacağım. Bu kişinin sizden uzaklaşması için, size yaklaşmaması için yapılan bir işlemdir. Hani hayatınızı zindan eden ya da sürekli olumsuzluk yapan kişiden uzaklaşması için adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, karşı tarafın adı, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şeyin düzelip yoluna girdiğini göreceksinizdir. Arkadaşlar Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyorum. Siz de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isterseniz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirsiniz. Tek yapmanız gereken şartımız bizi takip etmeniz. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kendinize engel olamıyorsanız bu işlemi hazırlıyorum. Kendine engel olamayan tüm kardeşlerim bu yazdığım yazıyı üzerine adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyor. Bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere gömün. yirmi yirmi beş gün içinde her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum arkadaşlar.